Herkese merhaba. Bugün kanal hedefi bulmadan bahsedeceğim. Kanal biliyorsunuz çizebiliyorduk bir grafiğe. Fiyat hareketi şu şekilde ise mesela biz şu araç yardımıyla, paralel kanal yardımıyla tam şurada bir kanal çizebiliyorduk. Aynı trend çizgisi gibi diplerden uzatıp yukarı kaldırdığımızda kanalımız bu şekilde oluşuyordu. Peki bunun faydası ne? Faydası şu şekilde. Hem bir kanal içinde fiyat hareket edebilir hem de henüz kanalı oluşmamış bir fiyat hareketinin kanal hedefini bulabiliriz. Mesela şöyle örnek gösterelim. Paralel kanal çizgimizi aldık. Henüz bakın sadece iki tepesi oluşmuş fakat dibi oluşmamış. 4 saatliği alırsak daha iyi göreceğiz. Tepelerden çizdiğimde ve aşağı indirdiğimde bakın kanal hedefini çok güzel bir şekilde bulabiliyoruz. Yani fiyatın mesela buradan yukarı kırmasıyla artık alım yapabilirdik. Çünkü kanal hedefine gelmiş durumda. Başka mesela örneklere bakarsak şurada yine bir örnek yapalım. Yine paralel kanalı aldık. Bakın sadece birinci bir dip oluşmuş. Şuradan itibaren düşünelim. Buradan gerisini düşünelim. Yine paralel kanal indikatör aracımızı alıyoruz ve aşağı çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi tam buradan fiyat geri dönmüş. Aslında tüm üçgen yapıların kanal hedefi vardır. Mesela buraya baktığımızda burası mesela alçalan takoz gibi bir yapı var. Bu neydi? Aşağı trendin gücünün azaldığıydı. Yani güçsüz bir aşağı trendti. Yukarı kırdığında biz hareketin devam edeceğini bilirdik. Şimdi aracımızı alalım mesela. Buradan çektik. Paralel kanalı indirdik. Şimdi fiyatın normalde buraya gelmesi beklenirdi. Fakat fiyat bakın buraya gelemiyorsa demek ki kanal hedefine ulaşamıyor. Yukarı baskı fazla demektir. Bu yüzden buranın kırılmasıyla biz alım yapabiliriz. Mesela şuradan da bir çizgi çizelim. Şu iki dipten bir çizgi çizelim. Ve kanal hedefini uzatalım. Bakın hem orta seviyesi çok iyi bir destek direnç özelliği gösteriyor hem de üst seviyesi bakın çok güzel. Henüz burada paralel kanalı biz çizdiğimizde bakın paralel kanalı çizdiğimizde henüz bir tepe yok. Ancak burada hatta bakın fiyat normalde buradan geri dönmesi beklenirdi. Fakat kanal hedefi burası olduğu için fiyat bu direnci aşıp tam kanal hedefinden geri dönmüş.
Biz kanal hedefine şu şekilde trend çizgisi çizerek burada çok güzel bir satış yapabiliriz. Onun dışında mesela stokastik indikatörüne bakarız. Stokastik indikatörümüz sürekli burada satış sinyali vermiş. Ancak tam kanal hedefine geldiği andaki satış sinyalini biz daha doğru sayabilir ve tam kanal hedefinde geldiğinde fiyat ve aynı zamanda stokastik satış verdiğinde satış yapabiliriz. Kanal çizmek hem fiyat hareketini incelemek hem de hedefleri saptamak için gerçekten çok önemlidir. Hemen son bir tane daha çizelim. Gördüğünüz gibi fiyat yine kanal hedefine gelmiş. Şimdi normal bir insan derdi ki fiyat buradan destek bulacak, burada ben alım yapayım. Ama aslında bu düzeltmenin kanal hedefi burası olduğu için tam buradan destek bulmuş durumda. Bu videoda da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.